Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Fıfa Futbol oynuyoruz ve gördüğünüz gibi bir tane beceri oyunu yapacağız. Ardından bir maç oynayacağız arkadaşlar. Buradaki beceri oyunlarının maçların hepsini yapacağız arkadaşlar. Önceki beceri oyunumuzdan başlayalım. Bakalım ne, çok merak ettim ben de. Bu her gün yeni, her gün videosunu atacağım bu şekilde. Her gün başka bir takım geliyor. Büyük bir Trabzonspor gelirse otuz sıfır yenerim. Aa, bu şöyle tuğlalara vuracağız. Hadi bundan sonra maç var. Yay. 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 Tamam, geçtik buraya. Şimdi maçımız var burada. Tamam, bununla dükkandan bir şey de alabiliriz. Evet, maçımız var. Arkadaşlar hangi takımı tutuyorsunuz, yorumlara yazın. Ben Fenerbahçe tutuyorum arkadaşlar. Ve oyundaki takımım da Fenerbahçe. <coughs> üç, iki. Ya ovaya neden atıyorsun? Arkaya pas atsa da. Rakibe neden pas atıyor? Al. Tacı ben kullanayım mı? Ya tam da topu elinden alıyor. Düdüğü çalıyor ya. Bu ne ya? Bu ne saçmalık. Ya arkaya pas at, bu ne ya? Bıktık abi. Ya oğlum şuradan dursana, bıktık.
Öf. Dur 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 dur, gel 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 top. Gel bak. Bak Fenerbahçe çok iyi bir takım. Sen onların takımına gitme. Topçuk. Topçuk. Hayır. Ya bir kere bana da tacı kullandırın ya. Ne? Maç sonu mu? Oğlum ne ara bitti? Ah, bitmemiş. Ya bir yarı kimse... Ya kimse de düdüğü çalıp durma. Manyak mısınız? Ya durmadan düdük çalıyorum. Bu ne ya? Gol! Gol! Allah seni belanı versin.
Kayıp tutacaktım ya top. Aa, gol sayılmamış. Bakın sıfır yazıyor, sıfır yazıyor. Gol sayılmamış. Vay keyfime. Gol. Ne yapıyorsun lan? Bu nasıl hareket? Sizi on sıfır yenmek istiyorum. Ya iyice bir uzaklaşsaydın da boş kaleye şut çekseydik. Al bakayım. Sen de al. Allah Allah Allah. Allah. Gol. Müthiş bir gol sayın seyirciler. Müthiş bir. Oğlum sen de mi aynı hareketi? Çıldırdım ya. Gene mi ben? Taçı kullandım dedim, vallahi durmadan taç kullandırıyorlar. Hayır. Geldim önüne. Aldım topunu. Al kanka. Ya biz kazandık işte, hala uzatmalar. Kazanmışız.
Arkadaşlar, kalanı yarın yapalım mı diyeceğim de. Arkadaşlar evet, kalanları yarın yapalım. Şimdilik görüşürüz ve hepinize bay bay.